Primi yükseltiyordu en üstte ve biraz önce söylediğim 1 milyar 714 milyon TL şey alıyordu, aylık alıyordu. Ama o yasa değişikliğiyle birlikte birazcık adaletli olsun diye kişinin ömrü boyunca, yani çalışma yaşamı boyunca yatırmış olduğu primler esas alınıyor.
Evet.
O primlerden yola çıkışta aylığı bağlanıyor. Yeni sistem ne kadar çok çalışırsan, ne kadar çok prim yatırırsan, ne kadar çok üst tavandan primi yatırırsan aylığın o oranda artmış oluyor.
Peki şöyle bir soru soracağım. Atıyorum işte yıllarca yüksek tavandan primini yatırmış ama son 4-5 yılda da asgariye yakın bir oranda prim yatmış. Ama onun dışında 15 yıl boyunca işte 18-20 yıl boyunca hep yüksek tavandan yatmış. Yine bu dengeleme yapılıyor mu?
Tabii tabii. Yeni sistem,
Yani son 3 yıl yok yani.
evet, son 3,5 yıl kaldırılarak adaletsizlik veya yasanın boşluğundan faydalanma yolu kapatılmış oldu.
Evet. Bu en son ne zaman yürürlüğe girdi?
1999 yılında yürürlüğe girdi. Anayasa Mahkemesi bazı maddelerini iptal etti.
Evet.
Bilahare bu yasa işte 2001 yılında tekrar revize edildi. Şu anda yürürlükte olan yasa bu. Şu anda mecliste olan yasada bu uygulamayı devam ettirir vaziyette zaten.
Evet. Yani orada bir sorun yok diyorsunuz.
Evet.
Yani eskiden bunun ortalaması alınıyor. Eskiden yüksek primse sonra düşük bile olsa bir şekilde o oran bulunuyor diyorsunuz.
Evet.
Evet, adaletli oranı bu ama herkes şey diyebiliyor, biliyor musunuz? İşte son 3 yılda neyse ya da son 3,5 yılda yatırılan neyse ona esas alınıyor diye biliyor. Yani sokakta kime sorsak bunu böyle biliyorlar.
Tabii burada toplumu bilinçlendirmek lazım.
Tabii aydınlatmak, sürekli bu anlamda yayınlar yapmak gerekiyor.
Evet. Özellikle sizin programlarınız çok sayıda vatandaşa ulaşılabildiği için bu bir şey fayda getiriyor. Vatandaşlar haklı olarak ne yapacağını bilmiyor. Zaman zaman da bu tür işi tam bilmeyen kişiler işin simsarlığına da soyunuyor. Hem televizyon, hem medya, hem internet ve yazılı materyallerle vatandaşlar bilgilendirilip bilinçlendirilmesi lazım.
Evet, evet. Zaten bizim de amacımız o Sayın Karahaliloglu. Birçok sorumuz olacak. Ben yine izleyicilerimize telefonlarımızı hatırlatmak istiyorum. Sevgili izleyiciler, yurt dışından, tabii şunu da söyleyeyim, Türkiye'den de çok izleyenimiz var. Türkiye'den de soru yöneltebilirsiniz. Öyle bir kısıtlama yapmayacağız. Efendim çift 0 90 212, tabii Türkiye'den çevrilince 0212 diye çevriliyor. 601 19 73 ya da 601 19 75 nolu telefonlarımızdan bizi arayabilirsiniz. Canlı yayınımız sırasında soru yöneltebilirsiniz. Ben diyorum ki şimdi SSK, emeklilik vesaire bunlar gayet önemli. Belki sizin bile soracağınız birçok soru olabilir. Ama Atilla Atasoy burada.
Evet, evet.
Bir şarkı daha diyorum.
<laughs> Tamam, peki.
Buyurun.
Şimdi andropoz zamanı. Şimdi andropoz zamanı. Şimdi andropoz zamanı, deler geçer aşk zamanı, geç kalmışlara genç kalmışlara, süklüm püklüm hiç kalmışlara, en derininden son seferinden, böyle bir şevk zamanı bu, böyle bir geç zamanı bu. Böyle bir şevk zamanı bu, böyle bir geç zamanı bu, böyle bir şevk zamanı bu, böyle bir geç zamanı bu. Duvarlarından, yasaklarından, tansiyondan, depresyondan, alınmadan, darılmadan, üşenmeden.
Kurtul, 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 kurtul.
Aç kendini, yor kendini, yeni sahillere vur kendini, geç karşına eğlen, seç rengini beğen. Aç kendini, yor kendini, yeni sahillere vur kendini, geç karşına eğlen, seç rengini beğen. Koş dengine, koş kendine, az mevcutla çok idare. Böyle bir şevk zamanı bu, böyle bir geç zamanı bu, böyle bir şevk zamanı bu, böyle bir geç zamanı bu. Aşk gönlünü aş aş, çok şey istiyor bu yaş. Şans bir o kadar az, ama denemektir haz, ama denemektir hayat. Aşk gönlünü aş aş, çok şey istiyor bu yaş. Şans bir o kadar az, ama denemektir haz, ama denemektir hayat. Geçsin artık geçsin ense ağrılarım, geçsin artık geçsin şaşkın sabahlarım, geçsin artık geçsin gönül yaralarım, bir çırpıda geçsin gönül yaralarım. Böyle bir şevk zamanı bu, böyle bir geç zamanı bu, böyle bir şevk zamanı bu, böyle bir geç zamanı bu.
Geç kalmışlara, genç kalmışlara, süklüm püklüm hiç kalmışlara, en derininden son seferinden böyle bir şevk zamanı bu, böyle bir geç zamanı bu, böyle bir şevk zamanı bu, böyle bir geç zamanı bu, böyle bir şevk zamanı bu, böyle bir geç zamanı bu, böyle bir şevk zamanı bu, böyle bir geç zamanı bu, böyle bir şevk zamanı bu, böyle bir geç zamanı bu, böyle bir şevk.
Yani her şeyi unutuyoruz. Tansiyon falan filan hiçbir şey yok.
Evet.
<laughs> Peki şunu soracağım.
Evet.
Bir yandan eczacılık yapıyorsunuz. Bu mesleği de sürdürüyorsunuz.
Evet. Sürdürüyorum, evet. Eczanecilikte 25 yıl, işte sanatçılık derseniz de 35. yılımı ifa etmekteyim. Hayata dair birçok şeyin dayattığı şeylerin üstesinden gelebilmek için bayağı bir emek ve zaman ve süreç gerekiyor. Bir bakıyorsunuz ki yaş işte 40'ları geçmiş, 50'lere yaklaşmış. İşte o zaman hayatın farkına daha çok varıyorsunuz. O zaman başka bütün renklerin, hayatın bize armağan ettiği renklerin farkına varıyorsunuz. Farkına vardığınız zaman da geç olmaması için önlemler almak durumundasınız.
Gerekiyor.
Ve ben de bu şarkıyı onun için yaptım.
Peki önlemler alıyor musunuz siz?
Benim hayatım dört ana temel üzerine kurulu epeydir. Hayatın bütün renklerinin peşine düşmüş bir gezgin gibi yaşıyorum. Bir misafir gibi yaşıyorum hayatı. Gerçekte de öyle olduğuna inanarak. Önce kendimi başarmak, kendimin üstesinden gelmekle yola çıkarak, hayatın bana dayattıklarının üstesinden gelmek epey bir zaman ve emek aldı. Biz bir de aman oğlumlarla yetiştirilmiş bir kuşağız.
Kuşağın çocuklarıyız.
Tabii böyle hep ama hep ürkütüldük, korkutulduk. O korkuların üstesinden gelmek de çok bayağı emek ve zaman aldı. Ama her şeye rağmen sanat, sevda, seyahat, spor üzerine kurulu bir yaşamı saygı çatısı altında sürdürmeye çalışıyorum ve böylece mutlu olmaya çalışıyorum.
Ne güzel. Ne güzel. İnşallah daha uzun yıllar beraber olacağız diyoruz.
Evet, teşekkür ederim.
Peki ben bu arada şunu da söylemek istiyorum sevgili izleyiciler. Biz SSK için telefon numaralarımızı verdik ama Atilla Atasoy'a da soru sormak isteyen olursa hayranlarından yine aynı numaralardan 00 90 212 601 19 73 ya da 601 19 75 İstanbul'daki numaralarımızdan bizi arayabilirsiniz.
Evet.
Olur da size şimdi SSK ile ilgili çok ciddi telefonlar gelecek.
Tabii bir de birleştirildi. Bu birleşme konusunu hakikaten ben detayını da öğrenmek istiyorum. Birleşince tabii sağlık hizmetlerinden aynı derecede faydalanmak imkanının dışında neler oluyor, neler olacak bunları öğren.
Onları da konuşalım.
Evet, evet.
Buyurun. Sevgili izleyiciler, Biz yine bir Almanya'ya doğru kısa yolculuğa çıkıyoruz. SSK ile ilgili soru cevaplara geçmeden önce Almanya'da Mannheim Okul Aile Birlikleri, Okul Aile Birliği Dernekleri bir yarışma düzenledi. Bir okuma yarışmasıydı bu ve bu yarışmanın sonucunda da başarılı olan öğrencilerimize kitaplar armağan edildi. Şükrü Doğru'nun haberi.
Evet, başlıyoruz. 1, 2, 3.
Mannheim ve çevresi Türk Okulu Aile Birliği bilgi ve okuma yarışması düzenledi.
Tuğba Ayhan C, Enes Sargun C, Sinem Çakmak C, Rümeysa Karusel C.
Yarışmanın ilk etabı